Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Resident Evil'ın 5. bölümüyle karşınızdayım. Hatırladığınız üzere önceki bölümde malikanedeki bulduğumuz bütün crestleri kullanarak buradaki kapıyı açtık. Şimdi ise malikanenin dışına çıkarak bahçemizde maceramıza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Malikanede girebildiğimiz bazı yerlere girdik fakat şu an hala bir tane daha anahtarımız olmadığından dolayı bazı odalara giremiyoruz. Belki burada şu an bu anahtarı da bulursak ve buraya geri geldiğimizde de bu kapılardan içeri girebiliriz diye düşünüyorum. Sanırsam bulunduğumuz yer şu an depo gibi bir yer. Bu malikanede çalışan işçilerin kullandığı bir depolama alanı olabilir ve burada da bir merdiven var. Burada bir şey var sanırsam ve herhalde de bunu ittirerek oradan onu almamız gerekiyor. Tamam, o zaman onu ittirelim hemen. Bu merdivenleri biliyorsunuz malikanede de böyle bir haritayı almak için kullanmıştık. Yani oyunda böyle ittirmemiz gereken bazı şeyler oluyor. Açıkçası hoş şeyler ama ne bileyim <laughs> görüntüleri biraz garip olduğunu söyleyebilirim. Bu alacağımız şeyin adı da neymiş abi? Bir tür şeye benziyor. Vana gibi bir şeye benziyor. Alacağımız şeyin adı crank'miş. Crank'in anlamını bilmiyorum açıkçası. Crank ne bileyim. <laughs> Ya kol gibi bir şey olabilir. Bunu herhalde bir şeyi sokacağız veya bir vanayı çevirmek için kullanabiliriz. Dışarı çıkmadan önce de ben etrafta biraz araştırma yapmak istiyorum. Mesela şurada bir şeyler var mı? Olabilir çünkü. Eski bir tane varil varmış. Ama sanırsam içini falan açamıyoruz. Şurada ne var abi? Bir şey bulduk. Oo, bir tane ufak anahtar bulduk. Biliyorsunuz zaten ufak anahtarları da küçük kilitler veya çekmeceler gibi delikleri açabiliyoruz. Burada ne var? Burada kullanışlı bir şey yokmuş. O zaman istiyorsanız bahçeden dışarı çıkalım. Burada da köpek sesleri geliyor ama umarım çok fazla sıkıntı yaşatmazlar bana. Evet, kapı da biraz geç açıldı. Bu hoşuma gitmedi açıkçası. Oo, burada da bayağı herb varmış. Da ayak sesleri geliyor abi. Merhabalar. Oo, köpek var. Merhaba köpek. Abi çok fazlalar. Oha oha, o ne ya? Oho beyler. Biraz insancıl olun ama ya. Oğlum bir durun lan. Bu nedir böyle? Yalnız bu pompalı tüfek bayağı iyi abi. Bir tüfekle neredeyse hepsini öldürdüm gibi oldu da. Ölür müsün artık iğrenç köpek? Heh, öldüğün için teşekkür ederim. Abi bu nedir? Bu kadar dışarıda köpek varsa biz arkadaşlar sıçtık yani. Ben size söyleyeyim mi? Biz şu an cidden ayvayı yedik bu arada. O zaman ben pompalı tüfekle yardırmaya devam edeceğim. Yapabileceğim bir şey yok. Ya canım şu an fine ama sarı fine. Burada da herb'ler varmış. Bunlar sanırsam mavi herb'ler değil mi? Aynen, şu an ilk defa mavi herb'lerle karşılaştık. Bu mavi herb'ler de biliyorsunuz zehirlendiğimiz zaman veya vücudumuza toksin aldığımız zaman vücudumuzdan atmamızı sağlayan bitkiler de.
Burada ne var abi? Burada bir yol var. Aynı zamanda da bahçenin map'ini bulduk. Bunu almak istiyor musun dedi. Tabii ki de alacağım çünkü işimize yarar. Burada ne var abi? Burada bilmiyorum, bir şey yok. Buradan gidemiyoruz sanırsam. Tamam, buradan yardırmaya devam edelim o zaman. Merhabalar, iyi günler. Ne güzel bir bahçe değil mi? Kesinlikle çok güzel bir bahçe. Şurada da bir şey var mı? Oraya da bakalım ama bir şey yok sanırsam. Okey, buradan kapıdan çıkalım o zaman. Bir de iğrenç iğrenç böyle böcek sesleri geliyor. Ne denir ona? Ağustos böceği gibi. Saçma sapan böcek sesleri geliyor. He, burada su var abi. Burada bir merdiven varmış ama buradan su olduğundan dolayı geçemiyoruz sanırsam. Burada bir yol var. Buradan gidelim o zaman. Burada kare bir delik varmış. He, delik. O zaman abi bu şeyi, bunu kullanabiliyor muyuz burada? Desem, böyle bir doğaçlama <laughs> yapsam diyecektim ki evet, bunu burada kullanabiliyoruz. O zaman bu ne işe yarıyor abi? He, bu buradaki suyu indiriyor. Böylelikle birlikte de sanırsam merdivenden karşıya geçebileceğiz. Okey, gerçekten çok güzel oldu. Sanırsam bu malikanede yaşayan işçiler bu delikleri kullanıyordu. Su buradan aşağı iniyormuş şu an, akıyormuş. He, o zaman buradan anlıyoruz ki bu vana şu an böyle bu suyu aşağı indirmemizi sağlayan bir şey. Evet. Tamamdır, buradan aşağı inelim o zaman. Öyle küt diye de atlanır mı Chris, manyak mısın? Neyse. Tamamdır, buradan çıkıyoruz. Okey abi. Merhabalar, iyi günler. Onları satayım, onlar ne lan? Aa, yılanlar var. Ay yılanlar. Sanırsam o mavi örpleri bundan koymuşlar. Zehirlenirsek kullanalım diye. İyi tamam ama şu an çok da işimize yaramadı da ne oluyor abi? He, asansörden böyle aşağı indiğimizden dolayı bunu böyle yapmışlar. Okey tamam, problem yok. <laughs> Saygı duyuyorum, ne diyeyim yani. Evet. Bakalım nerelere gidiyoruz abi. İyi günler. Nasılsınız? Lay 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 lay. Aa, burada bir köpek daha var. Ne yapıyorsun lan it? Hop. Aa, iki tane köpek varmış bu arada. Tamam, bunu böyle vurduk. Aa, üç tane varmış. Üç tane varmış. Abi niye bu kadar çok köpek var? Niye bu kadar çok köpek var? Allah belanı, vuramadık bu arada. Ananı satayım. Öl lan it. Yalnız bizim mermimiz bitiyor. Bu hiç hoş değil. Bunlardan da ölürseniz sevineceğim beyler yani. Yani öldüğünüz için teşekkür ederim de bu arada ben pompalı tüfek mermilerini bu kadar kullanmak istemiyorum. Ve canım şu an benim caution'da. O yüzden şu an sıkıntı yaşıyorum abi. Ne olur daha fazla köpek çıkmasın. Ne olur yani. Tamam. Şimdi burada iki tane yol var. Hatta üç tane yol var da. He, su buradan aşağı akıyor. Tamam.
Burada da bir şey varmış. Yani buranın arkasında da bir şey varmış. He, şimdi şöyle bir şey var. Biz bu suyu akıtmaya devam edersek su aşağı aktığından dolayı bunun arkasına geçemiyoruz. Fakat suyu indirmezsek de merdivenden karşı karşıya geçemiyoruz. Herhalde sonrasında bir şey bulacağız veya bir şey koyacağız. Böylelikle birlikte de bu şeyin arkasına da geçebileceğimizi düşünüyorum. Şurada bir şey mi var? Bana mı öyle geliyor? Yani bilmiyorum. Neyse. Burada bir şey vardı biliyorsunuz. He, burası asansörümüzün yeri. Burada bir batarya varmış ama şu an burada batarya yok. Herhalde buraya batarya koyarsak kullanabiliriz diye düşünüyorum. Okey. Tamam, buradan gidelim o zaman. Umarım daha fazla köpek çıkmaz. Yani köpekten oy, oy köpekten oy yani abi. Çıkmasın artık, yeter, istemiyorum ben köpek möpek. Ya ne gerek var abi? Vallahi bir daha çıkarsa mermi harcayamam ya. Yemin ederim koşarım. Burada höpler var. Aa, höp var. Ananı satayım. Kodumun iti. Bir şey diyebilir miyim? Ben şu an onu alamayacağım. Lanet olsun. Kodumun iti ya. İğrençsin ya köpek. Ben bundan şimdi nasıl kaçacağım? Allah belanı versin seni ya. Şuradan çekil şuradan ha. Ne güzelsin. Evet. Aslında bir şey yapmadı. Bir şey yapmadı gibi. Lan çekil lan. Bacağıma dolanma. Abi çok fazla köpek var. Lanet olsun. Lanet olsun. Gerçekten etrafta köpek kaynıyor ya. Ağlıyorum ya. Vallahi ağlıyorum ya. Evet. Merhabalar. iyi günler. Ne güzel bir yere geldik. Burada bayağı mavi herb var. Bu da demek oluyor ki sanırsam çok fazla yılanlı mılanlı mekanlara gireceğiz gibi. He, kapılar var burada. İlk hangi kapıdan girsek? Bu arada ben şunun mermisini biraz tazelemek istiyorum hemen. Böylelikle birlikte de ilk önce soldaki kapıdan girdim. Abi ne olur. Bir şey çıkmasın. Köpek mepek çıkmasın ya. Merhabalar. İyi günler. Nasılsınız? Ananı sattığımın zombisi. Vurabildik mi bu arada? Ya azıcık yakınlaşmak istiyorum çünkü uzaktan olduğu zaman vurmayabilir. Şöyle bir tane de kafasına çakalım. Ananı satayım. Niye bu kadar çok fazla zombi var burada da ya? Aa yeter ama bu nedir abi? Bak geliyor, keko keko geliyor ya. Gel sen de gel, sana da bir mermiyi çakalım beynine. Lanet olsun ya. İlla yakınından yaklaşmam mı lazım senin? O zaman şöyle bir fake atayım sana. Allah belanı versin bu arada. Öleceğim mi bugün ha? Teşekkür ederim. Sen de mermileri ye şöyle abi. Teşekkür ederim. Şöyle aslında kalktığında vursak daha mantıklı olabilir. Evet şöyle bir tane daha. Bir tane daha. Ananı satayım. Bir daha canlanma sakın. Öyle bir şey yapma. Evet. Güzel. Mermilerimizi harcamaya devam ediyoruz. Çünkü çok fazla zombi var abi. Köpektir, zombidir. Yani lanet olsun yani. Anlatabiliyor muyum? Evet. Burada bir şey var mı? Masada. Merhabalar masa.
Sizi açabiliyor muyuz acaba? Aa, burada bir tane kilitli masa varmış. Bunu ufak anahtarını açmak istiyor musun diyor. Ben de evet açmak istiyorum. Ve buradan da pompalı mermisi bulduk. Gerçekten çok iyi. Hem bir tane yer azaltmış olduk hem de pompalı mermisi almış olduk. Şu an yaklaşık 19 tane pompalı mermim var. Ama bunu da tabii ki biraz şeyli kullanmam gerekiyor. Şimdi burada ne var abi? Burada bir şey yok. Burada bir yatak var. Yatağın üstünde kitap var. Evet, onu görebiliyorum. Onu alacağım. Ama almak da istemiyorum çünkü çok fazla yerim de yok be abi. Alsak mı? Hadi alalım. Bu kitabı da ne yapacağız bilmiyorum ama. Neyse, kullanırız herhalde bir yerde ya. Kırmızı kitap bulduk. Evet. Ne yapacağız kırmızı kitabı da bilmiyorum ki. Şurada bir tane daha oda var. Yalnız bir şey diyeceğim. Şimdi ben bu odaya gireyim girmesine. Benim için problem yok da ben burada zombi varsa kaçarım. Çünkü canım yok yani. Yani direkt geri koşarım. Ciddiyim. Durmam yani. Umurumda da olmaz. Allah'tan zombi yok. Güzel. Şimdi burada ne var? Bir şey var mı? Bakalım işte. Bakamıyoruz. Evet, ne güzel abi. Burada tuvalet var. Azıcık işeseydik iyi olabilirdi. Teşekkür ederim. <laughs> Burada ne var abi? Burada bir tane şey varmış. Ne o? Tıpa varmış suyun içinde. Bunu biliyorsunuz önceden de kaldırmıştık. Tekrardan kaldırmak istiyor musun diyor. Ben de kaldırmak istiyorum tabii ki de. Niye kaldırmayayım? İçinden bir şey çıkabilir çünkü. Ne çıktı içinden? Kesin işe yaramaz bir şey çıkar abi. Her iddiasına varım. Ha, anahtar gibi bir şey bulduk. Abi bu iyi oldu ama yerimiz yok. Lanet olsun, yerimiz yok. Ne yapacağız biz şimdi? O zaman azıcık etrafta araştırma yapalım. En azından sandık mandık bulursak ki illaki vardır buralarda sandık diye düşünüyorum. Hem de eşyalarımızı bırakmış oluruz. Böylelikle birlikte de o anahtarı da alabiliriz. Demek ki buralarda birden fazla oda var. O anahtara da ihtiyacımız olacağını düşünüyorum. Şimdi buraya girmiştik, buraya girmemiştik değil mi? Evet, buraya gireceğiz şimdi. Abi ne olur zombi çıkmasın ya. Vallahi çok mermi harcıyorlar abi. Yani bakıyorsun elinde ne güzel hiçbir şey yok gibi. 2-3 zombi çıkıyor, her şeyin bitiyor. Sandık bulduk abi, çok güzel. Ayrıyetten de şurada bir şey var. Ve mermi de bulduk. Çok iyi abi, harika. Ben burada uyuyabilirim ya. Boş ver malikaneyi, boş ver yani. Burada hayat geçer diye düşünüyorum. Neyse, mermimizi alalım bir. Hem de şunları da koyalım şimdi içine. O zaman bu biz elimizdeki crank'i buraya bırakabiliriz diye düşünüyorum. Çünkü şu an için crank'te yapabileceğimiz bir şey yok. Ayrıca kırmızı kitabı da bırakalım. Belki ileride karşımıza bir şey çıkarsa böylelikle birlikte de geriye gelip alabiliriz. Şu an çünkü geriye gidip anahtarı almamız gerekiyor. Ayrıyetten de bir tane herb alacak olursam yerim kalmayacak. Ondan dolayı şu an için onu almayacağım. Canımızı da dolduralım. Caution'daydı zaten. Şurada da First Aid Kit var. İstiyorsanız bunu alabilirsiniz ama şu an için gerek duymuyorum. Evet, buradan anahtarımızı alalım o zaman.
Ya şimdi şöyle bir şey var. Ben başka odalara gittiğim zaman o anahtar olmadığından dolayı diğer odalara gidemeyebilirim. Gidip tekrardan geriye dönmek istemiyorum. O yüzden anahtarları yanımda bulundurmak gerçekten mantıklı olduğunu düşünüyorum. Tabii daha fazla herb de bulundurabiliriz ama işte 6 tane slotumuz olduğundan dolayı envanterimizin yeri gerçekten düşük. Bu da C-Room Key'miş. Yani büyük ihtimal kontrol odası olduğunu düşünüyorum. Yoksa başka ne olacak ulan? Yani A room olsa ne bileyim. <laughs> Aklıma bir şey gelmedi açıkçası. Neyse o zaman buradan geriye gidelim abi. Şimdi arkadaşlar gelelim hayatın gerçeklerine. Şu an oyunun çözünürlüğünü görebiliyorsunuz. Yani oyun şu an piksel piksel. Bunun nedeni ise ben bu odaya girdiğim zaman oyunun 1 FPS'e kadar düşmesi. Yani benim çok iyi bir bilgisayarım yok. Ben elimden geldiğince sizin için keyifli videolar çekmeye çalışıyorum. Bu oyunun artık nasıl desem kodlamasından dolayı mı veya başka bir şeyden dolayı mı bilmiyorum. Bazı yerlerde çok kasıyor ve oyun 1 FPS'e 10 FPS'e kadar düşüyor. Ben bunu sadece bu odaya girmeden önce size söylemek istedim. Şimdi bu odaya girdiğimizde ne var? Ne olabilir sizce? Yani her şey olabilir değil mi? Gördüğünüz üzere yani <laughs> her şey olabilir derken tarantula çıkıyor. Şimdi burada gördüğünüz üzere oyun hayvan gibi kasıyor. Bundan dolayı gerçekten kusura bakmayın. Gerçekten yapabileceğim bir şey yok. Yani oyunun şu an en düşük çözünürlüğünde oynuyorum abi. Ve cidden yapabileceğim bir şey yok. Bu örümcekler bu arada beni zehirliyor. Bunları da dışarıda gördüğümüz mavi herb'lerle kendimizi iyileştirebiliriz. Ama bu örümcekler öldükten sonra herhalde oyun düzelecektir diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten bir şey yapamıyorum ve burada iğrenç iğrenç ufak böcekler çıktı. Evet. Öldü gibiler. Ufak kırmızı örümcekler de bizi saldırabiliyormuş. O yüzden ben hemen bir geriye gideyim abi. Geriye gitmemin sebebi geride mavi herb var. Bunu olarak ben ilk önce canımı yükseltmek istiyorum. Daha doğrusu kanımdaki zehri engellemek istiyorum. Eğer zaten bunu kullanmazsam zehirlendiğimden dolayı öleceğim abi. Yani normal herb basarsanız yine zehirlendiğinizden dolayı canınız yavaş yavaş düşmeye başlıyor. O yüzden şu an zehirimizden kurtulduk. Şu an gördüğünüz üzere oyun normal gibi gidiyor. Ama bu odaya girdiği zaman işte oyun 1 FPS'e düşüyor abi. Bunun için gerçekten kusura bakmayın. Yapabileceğim gerçekten hiçbir şey yok. En azından şu an daha iyi. Örümcekler öldüğünden dolayı mı bilmiyorum ama şu an bir kasma yok gördüğünüz üzere. Böyle devam ederse ben bu çözünürlükte oynamaya devam edeceğim. Eğer normal çözünürlükte oynarsam kasarsa yapacağım bir şey yok. Ben sadece bunu size söylemek istedim. İstiyorsanız bu odayı araştıralım şimdi.
Evet, burada şu an çözünürlükten dolayı bilardo masasının üstündeki ıstakanın titrediğini görebiliyorsunuz <laughs> abi. Ne diyeyim yani? <laughs> Yapabileceğim gerçekten hiçbir şey yok. Kusura bakmayın gerçekten tekrardan. Evet, şimdi burada bir şey var. Bu bir tür saat kadranına benziyormuş. Ve burada da bir çeşit kod varmış abi. Da nasıl bir kod var ve ben bu saat kadranını nereden görebilirim? Bu bir 9 topmuş. Tamam. Bu bir 6 topmuş. Okey. Bu ise 3 top. Şimdi ben yanlış görmüyorsam şu kırmızı olan 3, yeşil olan 6, diğer renk bilmiyorum. O da 9. Eğer karşımıza bir kod gibi bir şey çıkarsa veya renklendirme gibi bir şey çıkarsa bunu yazarak da bunu halledebiliriz diye düşünüyorum. Onun dışında etrafı araştırmaya devam edelim. Burada bir tane dart tahtası varmış. Okey, tamam. Burada ne var? Bu kırılmış. Üzüldüm. Aynı benim kalbim gibi abi. <laughs> Evet, şu an üzüldüm gerçekten. Burada ne var? Burada bir şeyler var mı? Burada bir şey yok sanırsam. Masalarda da bir şey yok. Tamam, diğer tarafı araştıralım. Bu oda da gerçekten büyükmüş bu arada. Burası bar gibi bir şey olmalı. Olabilir. Şurada ne var? Bu neymiş bu arada? Buna bakalım. Ribon bulduk. Oyunu ben biliyorsunuz normal hızlı seyirle kaydettiğimden dolayı ribonları almıyorum. Ama siz isterseniz alabilirsiniz. Ayrıyetten yer de kaplıyor. O yüzden hiç gerek olduğunu düşünmüyorum. Burada da bu arada mermi bulduk. Gerçekten çok iyi. Bayağı mermimiz oldu. Gerçekten sevindim. Bu oda gerçekten bereketliymiş abi. Tamamdır. Başka yapabileceğimiz bir şey yok. Bir tür saat kadranı bulursak onun da kodunu biliyoruz. Kırmızının 3 olduğunu, yeşilin 6 olduğunu, diğer artık hangi renkse de onun 9 olduğunu biliyoruz. Tamamdır, bu gerçekten çok iyi oldu. Evet, buradan devam ki abi. Merhabalar. İyi günler. Ananı satayım, bu ne lan böyle? Oğlum sal lan beni. Abi bu nedir? Peki ben bundan nasıl kurtulacağım şimdi? Lanet olsun ya. Canımı bitirdi ya. Abi böyle bir şey olamaz ya. Ha, belki bunu ittirebilir miyiz oraya? Belki bunu ittirirsek oraya bu şey bitkiden de kurtulabiliriz diye düşünüyorum. Da bir şey diyeceğim. O bitki nereden geldi böyle? Şimdi hadi köpekleri anladım. Tamam, zombi köpek olabilir. Belki mutasyona uğramış olabilir. Eyvallah diyorum. Tamam mı? Karşımıza tarantula çıktı abi. Ulan tamam dedim. Belki hadi yani örümcek. <laughs> Yani onu da belki anlam taşıyabilirim, tamam mı? Abi gitti T virüsüne uğramış yılan çıktı ya. Böyle bir saçmalık olabilir mi ya? T virüsüne de çıkmış yılan şey yapmazsın abi. Değil mi?
Hadi onu da geçtim. Şimdi bir de bitki var. Ulan kafayı yiyeceğim ya. Nelerle nelerle uğraşıyoruz ya. Neyse tamam, bu buraya geldiğinden dolayı artık herhalde bize saldıramaz diye düşünüyorum. Tamamdır. Tam deliği tutturamadık ama en azından bitki çıkamayacak gibi oradan. Güzel. Şimdi o zaman buradaki yerden gidelim abi. Yalnız canım benim koşun ya. Sıkıntı çıkacak bugün. Bugün gerçekten çok sıkıntı çıkacak. Şimdi pompalı tüfeği taşımamıza gerek var mı? Bence yok. Köpek möpek çıkmazsa veya bitki gibi şeyler çıkmazsa yani çok da taşımamızın bir anlamı yok diye düşünüyorum. Burada da yine bir şey var. Ne bunun adı? İttirmeli bir şey var. Bunu da ittirelim abi. Aynı zamanda bir anahtar bulduk ve burada herb bulduk. Tamam. 3 tane herb bulduk hatta. O zaman ben bir tanesini alayım. Diğer herb'lere de ihtiyacım olursa sonra onları da kullanabilirim diye düşünüyorum. Tamamdır. İlk önce bunu bir basalım. Bu arada yorumları okuduğum zaman okuduğumda 3 tane herb'ü birleştirebildiğimizi yazmışsınız. Bunu sonra deneyebiliriz ama şu an için deneyemiyorum çünkü yerim yok. Burası ayrıyetten kilitli. 2 numaralı anahtar bulursak buradan geçebileceğiz. O zaman şurada bir kapı vardı. Buradan geçebiliyor muyuz? Evet, buradan geçebiliyoruz. Tamamdır. Bakalım şimdi nerelere gidiyoruz abi yine. Lanet olsun. Bu nasıl bir odadır anasını satayım. Nerelere geldik yine? İğrenç iğrenç bok gibi odalara geldik. Burada bir tane panel varmış ve burada da numaralar varmış. Bu numaraları ittirmek istiyor musun dedi. Ha, biliyorsunuz şimdi biz saat kadranı bulmuştuk. Şimdi biz 3, 6, 9'u tıklayarak yapabilir miyiz sizce? Ya vallahi şu an için bunun kodunu bilmiyorum ama eğer kodunu falan öğrenirsek bu kapıyı da açabiliriz. Olmadı yani sallayarak buradaki kapının içine de girebilirim diye düşünüyorum. Ama şu an için bununla uğraşmak istemiyorum. Onun dışında burada neler var? Merhabalar. Ananı satayım. Ananı satayım, bu neymiş böyle? Oo, ve orada da anahtar var. Abi lanet olsun ya. Şimdi bir de arılar mı var? Geri zekalı geri zekalı arılardan mı kaçacağız şimdi? Lanet olsun. Iy, bir de kulağıma geldi. Sanki gerçekten kulağıma gelmiş gibi oldu. Lanet olsun ya. Dormitory'nin anahtarını aldık böyle birlikte de. Ya sokayım ya. Bir arılar eksikti şimdi. İğrenç iğrenç efektlerini de harika yapmışlar ulan. Burası da kilitliymiş bu arada. Buranın da 3 numaralı anahtarına ihtiyacımız var. Arılar uzak durun benden. Lanet olsun. Bir arılar eksikti zaten. Bütün oyunlarda her şey vardı. Bir arılar eksik zaten. Of. Burası da açılamıyormuş şu an. Sanırsam arkasında bir şey varmış ve bunu engelliyormuş. Arılar sokmazsa sevineceğim. Sokarlarsa da en azından şeyimiz var. Mavi herb'imiz var. Allah belanı versin. Soktu ya. Neyse o zaman ben geri gideyim mavi herb basarım. Zehirlendik mi? Zehirlenmedik. Tamam. Poison olsaydı zehirlenecektik. Problem yok şu an için. 2 numaralı kapının anahtarını aldık. Burası da zaten dormitory'nin anahtarıymış. Tamamdır. Bunu kullandığımız için bırakabiliyoruz. O yüzden bırakalım. Gerek yok çünkü. Tamam. Yani gidelim kapıdan.
Merhabalar, iyi günler. Evet, bu bölüm biraz psycho bir bölüm olduğunu biliyorum. Bunun için kusura bakmayın ama işte yapabileceğim bir şey yok abi. Yani her zaman dört dörtlük videolar yapamıyorum. Burada bir harita gibi bir şey bulduk. Güzel. Ayrıyetten şurada da bir şey var. İlk önce ben bir haritayı alayım. Bu yatakhanenin krokisiymiş. Bunu almak istiyor musun dedi. Ben de aldım. En azından yatakhane, yani dormitory aslında yatakhane veya koğuş olarak çevirebiliriz. Eğer yatakhane diyeceksek de yatakhanenin haritasını aldık şu an. Bu gerçekten iyi oldu. Burada bir şey var mı? Bakabiliyor muyuz? Yatakta da bir şey var. Ha, ufak anahtar bulursak o zaman okey. Buradan da alabileceğiz. Tamam. Şu şeyi de okumadan önce ben şu odayı da gireyim. Sonra okuyalım. Sonra da odayı araştırabiliriz diye düşünüyorum. Şimdi bakalım burada neler var abi. Abi lanet olsun, zombi var. Bak benim böyle zombiler gelsin ciğerimi yesin abi. Ama ne bileyim anakondadır, tarantuladır, arıdır, yani <laughs> yılandır. Gerek yok yani abi böyle şeylere. Bu öldü mü bu arada? Öldü galiba. Öldü mü lan? Yok, ölmemiş gerizekalı. Ölsene lan. Öl abi. Heh, öldüğün için teşekkür ederim. Tamam. Abi ölmemiş gerizekalı ya. Of of Chris of. Ulan ya canım danger oldu ya. Benim gidip şimdi herb bulmam lazım. Lanet olsun. Neyse. Mermi bulduk. Mermiyi alalım. Mermi nedir lan? Da bize herb lazım abi. Çok kötü. Şu an gerçekten çok kötü. Şu an hayatımın en kötü anı olabilir ya. Bu kadar şanssız olduğumu bilmiyordum abi. Tamam, o zaman geriye gidelim. Geride herb'ler var. Herb'leri alalım. Sonrasında ise işte yatakhanede yardımaya devam abi. Şunu da ittirelim de bu arada. Daha ben bunu ittirmiştim. Niye geri geldi? Eğer şimdi bir dakika. Bir dakika. Şu an güzel bir soru soracağım. Şimdi bu ittirdiğimiz şeyler yerine geri geliyorsa, ben orada bitkiyi ittirmiştim biliyorsunuz. O tekrardan oraya gittiyse Allah rahmet eylesin abi. Sizi tanımak güzeldi. <laughs> Yani ne diyeyim? <laughs> Gerçekten sıçtık demektir. Şimdi ben bu herb'ü basayım mı? Yok, basmayayım. Bu yanımda dursun. Çünkü bu yatakhanede gerçekten çok sıkıntı yaşıyoruz. Yani her an her şey çıkabiliyor abi. Her türlü yaratık, her türlü T virüsü ile mutasyona uğramış her şey karşımıza çıkabiliyor. O yüzden dolayı yanımda taşıyacağım. Şimdi burada bir şey var. Neymiş bu? Bu Bitki 42'nin raporuymuş. Bu yaşanan kazanın üstünden 4 gün geçmiş ve 42 noktalı bitki aşırı derece inanılmaz bir şekilde büyümeye başlamış. Bu bitki diğer T virüsüyle etkilenen bitkilerden daha farklıymış ve benzersizmiş. Ayrıyetten de onlardan daha büyükmüş. Davranışlarına bakacak olursak da bu mutasyona uğramadan önceki halinle normal hali arasındaki davranışları belirlemek pek de kolay değil dedi.
Bu 42 numaralı bitkinin iki tane beslenme noktası varmış. Bunların ilkine bodrum katından ulaşabilirmişiz. Bu kazanın hemen sonrasında ise bir tane işte bilim adamı kafayı yemiş ve su tankını kırmış abi bodrum katında. Bundan dolayı da bütün bodrum katı şu an suyla kaplıymış. Tahmin edilebilir ki de diyor bazı işte kimyasal malzemeler burada olduğundan dolayı suyla da işte bu kimyasal malzemeler birbirine birleşmiş ve bu 42 numaralı bitkinin de büyümesi aşırı derece hızlanmış. 42 numaralı diğer bitkinin de beslenme noktası bodrum katının farklı bir bölümünde yer alıyormuş ve buradan da ilk kattan aşağı tavandan sarkık bir şekilde duruyormuş. Ve birçok sarmaşık bu bulb denen, nasıl desem size, işte soğan zarı mı veya besinlerini depoladığı bir şey mi? Nasıl denir tam olarak bilmiyorum. Veya ampul de diyebiliriz aslında ama ampul demek ne kadar mantıklı bilmiyorum ama buradan dışarı çıkıyormuş ve bu da besin depolama yerinin ikinci kısmını oluşturuyormuş. İşte kısa bir süre sonra bu 42 numaralı bitkinin sarmaşıkları etraftaki her şeye böyle saldırmaya başlamış. Sonrasında ise böyle saldırdıkları şeyin kanını emiyormuş, onu emcüklüyormuş ve tekrardan saldırdığı şeyi geri bırakıyormuş. Ayrıyetten de bu bitkinin ilginç bir zeka göstergesi varmış. Uyuduğu zaman veya bir şeyi avladıktan sonrasında ise bulunduğu odadaki kapıları engelliyormuş. Yani şöyle düşünebilirsiniz. Yani uyuduğunda kendisini kollaması için bu bitki kapıyı böyle şey yapıyor, ittiriyor. Zaten aşağı katta da biliyorsunuz geçememiştik. Arkasında bir şey var diyordu. Büyük ihtimal bu bodrum katında dediğimiz yer orası. Yani bu işte sarmaşıkların çok olduğu ve merkezi olduğu yer orası. Başka bir noktada da büyük ihtimal o bitkinin farklı bir noktası bulunuyor. Ayrıyetten de bir şeyi avladıktan sonrasında ise bulunduğu odadaki kapılara geçit vermiyormuş. İşte birçok personel üyesi de bu bitkinin kurbanı olmuş ve hakkı rahmetine kavuşmuş abi. Bunu yazan da Henry Sarton 98 yılında yazmış. Yani biliyoruz ki bu malikanenin altında da iğrenç bir tane bitki var. O zaten bize saldıran şey de o da büyük ihtimal. Ve bu bodrum katında yer alıyormuş. Şimdi biz bunları ittirebiliyor muyuz? Evet, ittirebiliyoruz abi. Ve ayrıyetten de şurada bir şey var. He, şimdi de işimiz gücümüz yok. Bodrum katına mı iniyoruz abi?